Bunların hepsi satıldı mı dayı?
Yok, satılıyor abi. Daha var yani.
Ne kadar bunların kilosu?
65 lira.
Van beyazı mı?
He, bamya.
Tekirdağ'dakilerin hepsi öyle biliyor musun?
Her biri 80 kilo gelir maşallah.
Var.
Var var, 80'e var, 75.
80, 90.
Çek beni.
60'tan fazla gelmez değil mi bu?
O ara gelir. He, 1-2 kilo fazlalığı olabilir.
Evet. Tekelere 2,5 diyor seçer. Pazara gittim. Gaziantep Şahin Bey kurbanlık pazarına gittim. Güneş Mahallesi'ndeki. Bilen bilir. Van beyazına 65 diyenlerden tut 55 diyenlere kadar vardı. Akşama doğru. Tabi fiyatlar yükselmedi. Tam aksine düşüşe geçti. Akşama doğru düşüşe geçti. Antep halliğine 65 diyorlardı. Van beyazına 55-60 arası söylüyorlardı. Artı ne kadar ya? 20 kağıt. Evet, terazinin fiyatını sordum. Terazi 20 liraymış. Bir 2 metre iple beraber. 56 mı? He. Bunlar Van beyazı.
Van beyazı, evet.
Orada bir satıcıyla diyalogumuz çok ilginçti. Paylaşmak istedim sizlerle. Fiyat sorduğumda 57-58 lira fiyat söyledi Van beyazına. Van beyazı dediğimiz erkek koyun. Allah rızası için kurban kesiyorsunuz, fazla dolanmayın diye bağırdı arkamdan. Onlar da emek ediyor sonuçta. 6 ay 1 sene neyse. Bakımı maliyeti baya yüksek. Onlara da bir şey diyemiyorsun. Alım gücü olmayanlara da bir şey diyemiyorsun. Her iki tarafta sonuçta pazarlık sünnettir. Bu arada bu da benim kurbanım arkadaşlar. Allah kabul etsin cümlemizin kurbanını. Herkesin kurban bayramını kutluyorum. Herkese hayırlı günler.